Merhabalar. Esra'nın Mutfağından kaygana tarifi. Malzemelerimiz: bir su bardağı un, bir su bardağı süt, üç çay kaşığı tuz, dört adet yumurta, bir miktar yeşil soğan, bir miktar dereotu ve maydanoz. Öncelikle karıştırma kabına unumuzu boşaltıyoruz. Ardından bir su bardağı sütümüzü ilave edelim. üç çay kaşığı tuzumuzu ekleyelim ve karıştıralım. İyice karışan malzemelerimize yumurtalarımızı ekleyelim ve karıştıralım. Son olarak yeşil soğanımızı, dereotumuzu ve maydanozumuzu da ekleyip iyice karıştıralım. Tavamızı kısık ateşte yağlayalım. Kepçe yardımı ile karışımımızı tavaya alalım. Ara sıra krebimizi çevirelim. Pişmiş olan krebimiz servise hazır. Afiyet olsun. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.